Özellikle yedi Ekim'deki Hamas'ın baskını hala gündemde. Mossad nasıl oldu da Tonga'ya düştü sorusu soruluyor ve aslında Mossad'ın Hamas tarafından yemlendiği ortaya çıktı. Neden bahsediyorum? Hamas el altından sızdırdığı amatör e, görünen saldırılar ya da tatbikatlarla aslında bizim bir potansiyelimiz yok ve İsrail'e karşı tehdit oluşturamayız algısını oluşturmuş. Aslına bakarsanız Mossad da bu duruma güvenmiş.
Hamas yedi Ekim'deki taarruzunda İsrail ordusunu da, istihbaratını da, hükümetini de gafil avlamıştı. Bunun İsrail tarafında pek çok sebebi var ancak Hamas tarafında da önemli bir etkenin olduğu ortaya çıktı. Direniş hareketi İsrail istihbaratının kendilerini ciddi bir tehlike olarak görmemesini sağlamak için özenle çalışmış. Haberi İsrail'de İbranice yayın yapan Valla adlı internet sitesi yayınladı. Buna göre Hamas on sekiz ay boyunca Mossad'ı aldatmıştı. Bazı dikkat çekici ayrıntılara yer verdi.
وملتهبة من النيران، فكل التحية لهؤلاء المجاهدين. الله.
Habere göre Hamas son on sekiz ayda kasıtlı olarak eğitim videoları paylaştı. Videolardaki eğitimler ve tatbikatlar amatörceydi. Hatta İsrail kaynaklarına göre gülünç ve profesyonellikten uzaktı ve rutin eğitimlere benziyordu. Yani bir taarruz hazırlığı işareti almamışlardı. Oysa bu büyük bir aldatmacaydı. İsrail ordusu ve istihbaratı bu görüntüleri görünce rehavete kapılmıştı. Hamas'ın askeri kapasitesinin yetersiz olduğu fikri gelişmeye başlamıştı. Yani İsrail istihbaratının duyuları köreltilmişti. Bu da orduya teyakkuza geçecekleri uyarıları yapmalarını engellemişti. İngiliz The Guardian gazetesi ise Hamas'ın operasyonu ile ilgili en makul açıklamayı paylaştı. Haber, taarruz hakkında doğrudan bilgi sahibi olan kaynaklara dayandırıldı. Buna göre ilk talimat sabah saat dörtte geldi. O saatten önce taarruz bunu uygulayacak kişiler tarafından bile bilinmiyordu. Düzenli olarak eğitime katılan tüm Hamas mensuplarının her sabah namazını kıldıkları camiye gitmeleri söylenmişti. Cemaat namaz kıldıktan sonra dağıldı ve ikinci bir talimat geldi. Sahip olduğunuz tüm silah ve mühimmatı alın. Hamas mensupları belli noktalarda toplandı, silahlar dağıtıldı. Bu noktadan itibaren yazılı talimatlar gelmeye başladı. İlk talimata göre Hamas mensupları Gazze çevresindeki çiti havaya uçuracaktı. Ardından boşluklardan hızla geçerek İsrail askerlerine saldıracaklardı. Her birime farklı görevler verildi. İlk grup saldırıya hazırlıksız yakalanan İsrail askerlerini bastıracaktı. İkinci grup İsrail askerlerine karşı mevzileri koruyacaktı. Üçüncü grupsa mümkün olduğunca çok sayıda kişiyi rehin alacaktı. Hamas'ın operasyonu planlandığı gibi gerçekleşti.